Kürtlerin kökeni nereden geliyor? Bu sorunun cevabı bizi binlerce yıl öncesine Mezopotamya'nın dağlarına götürüyor. Kürtlerin ataları Zagros Dağları ile Mezopotamya'nın kuzeyinde yaşayan Hurri, Lullubi, Urartu gibi kadim halklardı. Bu topluluklar dağlarda tarım, hayvancılık ve ticaretle geçinir, özgür yaşam biçimleriyle tanınırlardı. Meona yedinci yüzyılda bölgeye Medler hakim oldu. İrani bir halk olan Medlerle yerli topluluklar kaynaştı. Bu kaynaşma Kürtlerin etnik temelini oluşturdu. Bugünkü Kürtlerin tarihi yurdu Doğu Anadolu, Kuzey Irak, Batı İran ve Kuzeydoğu Suriye'yi kapsar. Bu topraklar binlerce yıldır Kürt halkının evi olmuştur. Kürtler, kökleri binlerce yıl öncesine uzanan tarihi Mezopotamya ile iç içe geçmiş bir halktır. Geçmişleri bugün hala dağlarında, dillerinde ve kültürlerinde yaşamaya devam ediyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yeni içeriklerde görüşürüz.